Bir YouTube kanalında yayınlanan program sosyal medya kullanıcılarının tepkisini çekti. Programa yazılı not gönderen bir şahıs kumamla iyi anlaşıyorum derken program sunucusunun bu duruma verdiği tepki eleştirilerin hedefi oldu. İşte olayın tüm detayları. YouTube'da Mekselina İslam adlı kanalda 13 Ocak tarihinde iki evli olmak başlıklı bir bölüm yayınlandı. Programı sunan kadın kendisine gelen benim eşim iki evli, yani benim kumam var. Kumamla çok iyi anlaşıyoruz ama bazen eşim ayrımcılık yapıyor. Ona daha çok değer verdiğini görüp üzülüyorum. Sence günaha mı giriyorum? Bana tavsiyelerin nelerdir şeklinde notu okudu.
Kumamla çok iyi anlaşıyoruz ama bazen eşim ayrımcılık yapıyor. Ona daha çok değer verdiğini görüp üzülüyorum.
Daha sonra bu durumu değerlendiren sunucu şimdi şurası çok önemli. Kumamla çok iyi anlaşıyoruz. Benim için burası o kadar kıymetli ki ben okuduğum zaman bu kardeşimiz için ne tavsiye edebilirim dedim. Benim hiçbir şey tavsiye etmeme gerek yok. Çünkü benim haddime değil. Ben o konumda bile değilim şeklinde konuştu. Bir kadının en zor sınavıdır açıklamalarına devam eden sunucu kardeşimiz o kadar güzel bir cümle kullanmış ki kumamla çok iyi anlaşıyoruz. Bir insanın bir kadının en zor sınavıdır. Eşinin başka biriyle evlenmesi, yani ikinci eş alması. Bu hanım kardeşimizin kumamla çok iyi anlaşıyoruz demesi benim çok dikkatimi çekti dedi.
Benim için burası o kadar kıymetli ki ne tavsiye edebilirim dedim. Benim hiçbir şey tavsiye etmeme aslında gerek yok. Çünkü benim haddime değil.
Çok eşliliği problem olarak görmeyen sunucu burada başka bir problem var. Ben iyi anlaşıyorum diyor ama eşi ayrımcılık yapıyor. Burada bir zulüm var ifadesini kullandı. Kadının bu videosuna birçok yorum yapılırken kullanıcılar tepkilerini dile getirdi. Olay kısa sürede sosyal medyada gündem oldu ve eleştirildi. Hatta sözlüklerde bu konuya dair başlık açıldı. Bu durum Esra Erol'a çıkan Salih Kaya, eşi ve imam nikahlı sevgilisiyle beraber yaşadığı konunun işlenmesiyle karşılaştırıldı. Duruma tepki gösterenler iki farklı bakış açısını değerlendirdi.